Merhabalar, 121. dersimizin konusu effect ve affect ifadeleri olacak. Oldukça hata yapılan bir konu. Sıklıkla bu konuda hataları görüyoruz. Bir belirtelim neymiş farkları. Affect dediğimiz şey isimdir ve affect diye okunuyor ve bu bir isim, etki anlamına geliyor. Effect diye okuduğumuz bir fiildir ve etkilemek anlamına gelir. Örneklerimize bakalım. What are the effects of global warming? Küresel ısınmanın etkileri nedir? Bakın E ile kullandık. Bu bir isim ve etki anlamında kullandık. His help had a little effect on us. Onun yardımının üzerimizde biraz etkisi oldu gibi. Getting up early, erken kalkmak has a positive effect. Olumlu bir etkisi vardır gibi. Bakalım. Effect kısmına geldik. O da etkilemek anlamına geliyor. How did the accident affect you? Kaza seni nasıl etkiledi? Recent changes in the regulations. Düzenlemelerdeki son değişiklikler affected our company policies deeply. Bizim şirket politikalarımızı ciddi oranda etkiledi gibi. The global warming affects us. Küresel ısınma bizim hayatımızı etkiler ya da our lives, bizi ya da bizim hayatımızı. Evet, affect etki demek, affect etkilemek demek. Ara bir konuydu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.